Safrandan sonra en pahalı ikinci baharat olan vanilya nasıl oluyor da bu kadar yaygın tüketilebiliyor? Çünkü dondurmalarda, tatlılarda yediğiniz şey gerçek vanilya değil. Onun tadını çok iyi taklit eden vanilin aromasıdır. Gerçek vanilyanın üretimi inanılmaz zahmetli. Vanilya çiçekleri sadece bir günlüğüne açıyor ve o anda elle tozlaştırılması gerekiyor. Üretimin yüzde yetmiş beşini Madagaskar karşılıyor ve arz talebin çok gerisinde kalıyor. Safrandan sonra en pahalı ikinci baharat olan vanilya nasıl oluyor da bu kadar yaygın tüketilebiliyor? Çünkü dondurmalarda, tatlılarda yediğiniz şey gerçek vanilya değil. Onun tadını çok iyi taklit eden vanilin aromasıdır. Gerçek vanilyanın üretimi inanılmaz zahmetli. Vanilya çiçekleri sadece bir günlüğüne açıyor ve o anda elle tozlaştırılması gerekiyor. Üretimin yüzde yetmiş beşini Madagaskar karşılıyor ve arz talebin çok gerisinde kalıyor.